Merhaba arkadaşlar, Sazan T V ekranlarına hoş geldiniz. Sleeping Dogs'a şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son teyzelerle falan konuşup onlarla onların işlerini falan yapmıştık. İki tane teyzemiz vardı. Bir tanesi şeyin annesiydi, ölen bu Winston'ın annesi. O bizden bir intikam istemişti. Gittik onun intikamını aldık. Ee, şunu yine tam ekran yapacağım. Sonra başka bir tane teyze çıktı karşımıza. O teyze de işbirliği yapmamızı istedi. Güç, güç birliği yapmamızı daha doğrusu. Ee, başka ortaklar da bulacağız kendimize. Ki e, Uncle Po, Po amca, hastanedeki Po amca da o ortaklardan biri. Güçlerimizi birleştireceğiz. Ee, neydi? Başka, e, karşı cephede başka bir güç vardı. Ona karşı güç birliği yapacağız. İsmini unuttum onun. Neydi? Red Bo- Red Paul muydu? Neyse bir, birazdan yine çıkar. İsmini hatırlarız. Ben sağ tuşu shift'e almıştım. Şimdi onun şeyini yaşıyorum, sıkıntısını. <clears throat> Neyse şimdi şu yeşil olan yere gidelim. Aa, arkamızı dönmemiz lazımmış ama şuradan da dönebiliriz. Huu. Bu arada ekran kartı sürücüsü kendini yenilemişti, update etmişti. En son sürüme güncellemişti. O güncellemeden sonra videolarda hep sıkıntı yaşamıştık. Şu anda oyunda herhangi bir takılma yok. İnşallah kayıtta da herhangi bir takılma, bir sıkıntı yoktur. Allah. Ya evet, eyes open, aynen. Şu anda kaydın düzgün olup olmadığını kontrol edemiyorum. İnşallah düzgündür.
Evet. Oo. Uzak mıymış ya? Bayağı da yağmurda motosiklet kullanıyoruz. Hiç hoş bir şey değil. Kaskını takmadı ayrıca. Neden takmadı? Bu orada dışarıda bulduğumuz motosiklet diye herhalde. Kendi motosikleti olduğunda kask takıyor. Bu arada yanımızdan gene posta arabası geçti ama şimdiye kadar çok soyduk posta arabası. Posta arabası soymak deyince de aklıma şey geldi ya. Red Kit'teki Daltonlar. <laughs> Avarel.
Hey, man.
Wait! You won't believe what those assholes did!
Who?
Those guys at Top Glamour, they're fucking with me! I brought them another load of watches.
Ne yaptıklarına inanamayacaksın dedi.
They were supposed to give me two hundred thousand for them. Instead, they give me this hunk of shit.
Galiba.
I don't even know how to ride this thing.
Motosiklet.
I had to push it here.
Calm down. Give me the bike. I'll get you your money.
What are you gonna do?
Ticaret yaptıkları birileri
Same thing I always do, Jackie.
vardı galiba. Daha doğrusu bunlar hani hırsızlık yapıp mal çalıp birilerine satıyorlar ya. O kişiler para yerine <laughs> şu motosikleti vermişler. E niye burayı gösteriyordu? Ay Allah'ım ya, aslında burayı göstermiyormuş demek ki. Aa, ne gördüm? Dur dur dur, geri gel geri gel geri gel. Tamam, in. Doğru zamanda shift'e basmayı unutmamam lazım. Güzel. Motosikleti çalıştırması uzun sürüyor ama normalde de öyledir zaten yani. Hayır. Çarpmayın. Düt düt. Allah. Döndüm. Aferin bana. Orada bir şey var mı diye baktım ama. Varsa da artık ilgilenmiyorum onunla. Çok fazla yan görev yaptık zaten şimdiye kadar. Biraz ana görev yapalım. Hikayede ilerleyelim biraz. Zannedersem sanırsam geldik.
You gonna let me in?
All right, come on in.
Ha, girebilir miyim dedi. Girebilirsin dediler. Bunlar dost mu? Şu anda... Ha, bu şey. Liman. Burası limana giriş. Hop. <laughs> Geri geri gitmesi zor motosiklette. Ups.
Amma döndük ya. Geldik ama. Oo. Bu arada bu oyunun <clears throat> Definitive Edition'ı çıktı.
What do you want?
Ben şöyle üstün körü bir göz attım.
My friend Jackie tells me you owe him some money.
Çok bir fark göremedim.
You're sitting on it.
Ama Definitive Edition'da şey, e, en büyük fark, oyunun şu ana kadar çıkan bütün D L C'lerini bir araya toplamışlar.
And where'd you get off strong-arming me, huh? I know you're a cop and I know you're a snitch. You want to see who your boys killed first?
Hepsi, hepsi bir arada paket olmuş.
Kill it! Kill him!
Grafiklerde değil de fizik, fizikte biraz yenilenme var. Şimdi bu arabayı takip edeceğiz. Motosiklet. O, daha önce de yapmıştık bunu. Ateş edeceğiz. Ah! Ne yaptım ya? Yanlış yaptım. Ee, şeye nasıl basıyorduk? Kontrol müydü? O, o kaçtı artık, bitti o iş. <laughs> Baştan başlatsın. Kontrole basıyorduk, ben shift'e bastım, atladım. Neyse, ne diyordum? Ee, fizik motorunda, e, fizik parçacık efektlerinde falan filan, e, animasyonlarda falan biraz geliştirme yapmışlar. <clears throat> Allah Allah. Kontrol de değil. Neye basıyorduk ya? Hayır. Oha. E, o buradan çıktı. Buradan nasıl çıkacağız? Anlamadım ki ben bu işi. Aa, yandan uçacakmışız. Şunun üstünden. Neyse, bir daha ö- ölelim. Yani o artık kaçtı. Artık üzgünüm. Yalnız bir ağır çekim vardı ya. Neye basıyorduk? Allah Allah. Kontrol değil. Shift değil. Ben ona bakacağım şeyden. Menüden bakacağım. <coughs> Driving. Horn değil. <coughs> Hmm. Q mu? Ha yok değil. Q değil. Lean back. Allah Allah. Left alt mı? Allah Allah, hatırlayamadım. Burada da yazmıyor. Görmedim daha doğrusu. Left alt değil. Şunu bir ezelim. Lan oraya nasıl çarptın ya? Ha, buraya ateş edeceğiz, patlatacağız.
That's it, asshole.
Oh, hemen destek kuvvetler geldi.
Come on, fuckers! You're coming with me.
Lan arkanı niye dönüyorsun adamlara? Yuh. Niye vuramıyorum ya?
I'm gonna kill you!
Oha, orada hala bu yanlarında varil patladı. Hala canlılar. Yuh, sen hala mı canlısın?
Regret this!
Tamam. Kimse kalmadı. Put. Naz.
My guys are gonna hunt you down and kill you!
That's enough.
Ha. Ba- bagaja tıkacağız bunu. Evet, güzel. Nereye gideceğiz?
O tarafı gösteriyor ama.
Let me out!
Shut up!
Aha, oldu. Çıkartırız tabi. Çıkarın beni buradan dediğinde hemen çıkartırız zaten. Oha. Ha, sağ tuşa basınca otomatik olarak zaten şey yapıyor. Ee, ağır çekime alıyormuş. Ama her zaman almıyor. Niye öyle? Ben şimdi arkamdan gelen arabalara ateş edemem ki.
You're making a big mistake, I tell you!
Oha.
Be quiet!
Oha. Benim araba kesin patlayacak. Ya.
No, maybe we can make a deal.
You only have yourself to blame.
Bu da mı ateş ediyor? Evet, o da ateş ediyormuş. Hatta arkamızdan bir araba daha geliyor. Tamam. O devam etsin oradan. Ben onu ekerim. Ama bir tane daha geliyor. Ah, olmadı işte. Ya araba dönmüyor ki. Yanlış arabayı almışım ben.
Let me out!
Shut up!
Uf. Ya bu işte yapılır mı ya? Ha, güzel.
You're making a big mistake, I tell you!
Be quiet!
Arkamdaki arabalara ateş edemiyorum. Hala bir, iki tane araba hala geliyor. Yuh. <coughs> Onların önüme geçmesini bekleyeceğim. Çok beklerim gibi geliyor bana.
You only have yourself to blame.
Oo, evet. Böyle yapmam gerekiyormuş demek ki. Bu yol düz mü? Düz değil. Düz bir yolda yapmam lazım bunu, yoksa çarparım.
Oh, you piece of shit!
O lan.
Yuh, hala iki araba peşimde. Ateş etme lan, yeter.
Shut up!
Tamam. Ya yolumdan, aa, oldu. Hallettim. E şimdi nereye götürmem lazım? Bunları hallettim, tamam. Şey niye çıkmadı ya? Gideceğim yerin işareti çıkmadı haritada. Beklemem mi lazım? Ama trafik var ya. Saat altı mı yedi mi akşam acaba? O yüzden mi iş çıkış saatine mi denk geldik? Allah Allah. Ha. Tamam. Enter. Tank.
Inspector, I have one of your informants in the trunk of my car.
What?
Hı.
Yeah, he needs to disappear right now. So either you make him disappear or I will.
Müfettişe dedik, polise dedik arabamızda işte şey biri var diye. Onlar da şaşırdı tabii doğal olarak.
You're making a big mistake, I tell you!
Be quiet!
Ee, büyük bir hata yapıyorsun falan filan diyor da tabii. Çok sallarız seni. dokuz yüz yetmiş iki metre daha yeni çıktı işte. Gideceğimiz yer. Allah. Bu araba patlamazsa iyidir. Çok da hızlı gitmeyeyim bari de. Kaza yapmayayım.
Maybe we can make a deal.
You only have yourself to blame.
Buradan da mı döneceğim? Ya tamam. Araba herhalde e, hiç çarpmazsam böyle duman çıkmaya devam edecek ama kendi kendine patlamayacak herhalde. Yoksa gittikçe arabanın içindeki yangın artıyor mu? Belli bir zaman sonra patlama ihtimali var mı? Oo, oradan aşağı düşeceğim. Ben niye buraya döndüm? Buraya dönmemem lazım. Şuradan girmem lazımmış.
Let me out!
Bu haritadaki
Shut up!
yeşil çizginin bana en kestirme yolu gösterdiğinden şüpheliyim ama neyse. Geldim.
Hey! <coughs> Did we stop? <coughs> Let me out of here! <coughs> I fucking shit myself! Fucker! <coughs> Hey, let me out of here, you fucker! My people are gonna cut you into <coughs> into pieces, you hear me? You hear me, you fucker?
Şimdi bagajın kapağı açılır ve Tarantino açısıyla
I'll take care of it. Where he's going, he won't be able to tell anyone anything.
öyle bir şey olmuyor galiba.
<coughs> Hey, I can hear you! <coughs> What the fuck are you doing out there? Open the fucking truck, will you?
Hey!
Yok.
Show the lady some respect.
Oluyormuş. <laughs> Tam böyle değildi ama. Güzel. Niye az e- experience verdi? Çok az verdi. Neyse, hiç yoktan iyidir. Sonuçta görev. Ana görevlerden biriydi bu. Yan görev de var diyor burada. Yan görev değil, pardon, mavi. Hı, sekiz metre. <clears throat> Yapsak mı bunu? Yapalım.
Wei, I have something for you.
What is it?
Dead triads, six of them in the past few months.
Senin için bir şeyim var diyor.
All found by the water. All sliced open.
What are the investigators doing?
What investigators? You think H K P D puts a lot of effort into solving dead gangsters?
Well, so what? They're not people now?
This is why I'm coming to you. We just found three new bodies under the Aberdeen Bridge. Get down there and take a look around. And Wei, uniform officers on the scene say at least one of them is from your crew.
What? You positive?
Keep your head on straight, officer, and your eyes open.
Hmm.
Are you sure?
Bu görevi şimdi yapmayacağım.
I've never heard of Loki.
Neden?
I've never even heard the name.
Bu bölüm kısa olsun.
Who ever heard of a triad named after a Norse god?
Bu oyunda sık sık makine sıkıntı çıkartıyor.
Someone in your department is digging into this.
Şu anda hani oyunu ben gayet akıcı oynuyorum ama videonun problemli şekilde kayıt, kayıt olmasından endişe ediyorum bir yandan.
Ee, öyle olmasındansa bölüm kısa olsun. Önümüzdeki bölüm yeni makinede devam ederiz. Ana görevlerin o hem mavi hem yeşili ikisini de yaparız. Şimdilik bu bölüm bu kadar olsun. Yalnız canımızı da fullememiz lazım. Bir yerde bir dolap molap, içecek, yiyecek bir şey yok mu? Şşt. Yemek yok mu? Tost, sandviç. Allah Allah, burada nasıl dolap olmaz ya? Harbi yok. Evimizde var mı? Neyse. Ee, dışarıda falan buluruz bir şeyler. Bunlar ölen, e, bu ağın, e, mafya ağının şeyleri, e, listesi. İç, içlerinde ölenler falan da işaretli herhalde. En tepede Dragon Head var ve Poçark Şeuk mu bir şey, bir şeyler var. Oraya kadar çıkacağız herhalde. <clears throat> Neyse. Önümüzdeki bölüm görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.